Hepinize merhaba. Bugün Diyarbakır Mert'e devam ediyoruz. Artık sakallandık, büyüdük. Bugün denize gideceğiz. Hadi videoya geçelim. Görürüz ya. Onun bile sakalları uzamış. Önce bir sakal tıraşı olmaya gidelim. Ondan sonra bir denize gidelim ya. Denize gideceğiz. Atla motora gidelim olsun.
You hoping I don't see you again?
Bir sakalımızı falan kestirelim. Sakal kestirmeye nereye gidelim? Şurada benim bir berberim vardı. Şuraya gidelim usta. Sakalımı kesin. Büyüdük artık ya. Gördüğünüz gibi büyümüşüm. Sakalımız uzamıştır. Bir keselim sakalımızı. Bir tıraş olalım. Sizce sakal Diyarbakırlı Mert'e yakışmış mı? Abi keselim bakayım. Benim berberim burası. Hiçbir berbere gitmem.
Sit down, CJ.
Geldim. Berberim benim. Ben Diyarbakırlı Mert.
I can do all the modern styles too.
Allah abi sen sakalımı kes. Şu nasıl bakayım? Oh bir bu biraz değişik duruyor. Sen eski halime çevir beni. Veyahut da sakalı şekil yaptıralım. O da güzel olur. Çok sade duruyor usta. Sen kes kes. Hı, bu iyi.
A Johnson boy through and through.
Sakalı şekil vermişiz. Artık bundan sonra böyle keselim. <laughs> Ondan sonra komple keserik.
Say hi to your brother for me.
İstediğim saç şekli Diyarbakırlı Mert'in saç şekli yokmuş. <laughs> Motoruma bineyim de denize gidelim ya. Motorla denize gidiyoruz. İlginç. Denize nereye gidelim? İleri mi gitsek, şuraya mı gitsek? Bence şuraya gidelim. Direkt kumsal.
Bakalım. İlk defa denize geldik lan bir seri boyunca. Yüzerek, kaçarak. Abi güzel bir yere park etmemiz lazım. Hep göründüğü bir yere. Motorumun kaçırmasını istemem. Zar zor buluyoruz motoru da. Burası iyi mi? İyi ya. Buraları takılalım. Selamünaleyküm. O bizim Grove Street'teki elemanlar da gelmiştir. Oğlum beni mi takip ettiniz lan? Adamlarım benim. Ne yapıyorsunuz la? Aslanım benim.
Like I give a fuck what you think.
Şimdi gelme, boşver. Şimdi ben tek takılmayı istiyorum. Çeteyle takılmayacağım. Oo, kız çok güzel. Ne yapıyorsun kanka? Sen de mi aldın? Oo. Konuş konuş.
Say, baby, it's me and you.
Ben de kız alayım. Daha o kız ben tavlayayım. Kız beni bıçaklayacakmış gibi duruyor ya. Tamam kardeş, tavla tavla. Biraz gezelim bakayım. Motor kaybolmasın. Dikkat edin ha. Birini şurada tutayım da. Gel dostum gel.
For life, homie, you down?
Gel dostum, şurada sen dur. Motor çalmasınlar. Dikkat et ha. Çalarlarsa senden bilirim ha. Buraya gel. Dostum gel buraya. Bu motor sana emanettir. Bir şey olursa senden bilirim ha.
Yo, I'm coming, dog. Hey, I'm going alone. Stay here.
Sen burada duracaksın. Tamam mı kardeşim? Ben biraz denize girip yüzeceğim diyeceğim de oğlum üstümüzü giymedik. Lan ben niye mayomu giymedim? <laughs> Giyip geliyorum. Böyle işte fakirlik görüyorsunuz yani. Üstümüzü değiştirmeyi unuttuk ya. Bir değiştirip geleyim hemen. Arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen denize gideceğiz tekrar. <laughs> Geliyorum. <laughs> Geleyim. Hemen denize devam ediyoruz. Dümdük gidiyorum. Sizi de severim. Agalarım, ortaya güzel bir intro koyacağız. <laughs> Niye söylüyorum ki? Bu videoda güzel bir intro koyacağım.
Neyse. Devam edelim.
A few moments later.
Agaların bilgilenmemiz artsın be. Her gün video çekmeye devam edeceğim. Önceki gibi. Her gün içerik bulmaya çalışıyorum. Bir yardımcı olun be. Siz yardımcı olun, ben de güzel içerikler yapayım. Bazen içerik bulmak zor oluyor. Bilirsiniz. Senaryoyu kendimiz de oluşturuyoruz ya. Dur bakayım. Bizim Grolyanlar nereye gitti? Lan motor çalamazsın. Gözümün önünde kalsın yoksa çalınacak. Davay komutanım davay. Ulan havada soğudu ya. Ulan iyi ki denize gelmek istedik ya. Neyse sahilde dolaşırız o. En kötü sahilde dolaşırız. Sıkıntı yok. Neşeye devam. Fakirlikten dur şöyle bir manzaraya bakalım size agalarım. Lan çıkamıyorum, üstüne çıkamıyorum. Artık can kurtaranı <laughs> şu köprüye gidelim mi? Kurtaracağız ya. Tamam. Aga çok çılgın bir şey geldi aklıma. Efsane çılgın bir şey gelmiştir. Motoru alırım, hemen yukarı çıkalım. Sahilde zaten dolaşmıştık, sıkıntı yok. Bir de yukarıya bakalım. Belki bir şeyler yeriz. Allah belanı vermiyor. Adamı da ezdik. Şu merdivenden yukarı çıktık mı? <laughs> Abi bu çılgınlıklar bitmeyecek. Neyse. Aa, yarış yaptığımız yer değil mi lan burası? Yarışın sonu olan yer hani. Burada son buluyordu. Burayı hatırladım. Aa, bizim Grovelanlar <laughs> buraya gelmiş. Hello. Güzel bir yere park edelim yine. Yine bunlara tutturacağım bu motoru. Biriniz gelsin benim motoru alsın kankam benim. İçinden biri gelsin. Sen gel buraya kankam. Gel buraya. Gel dostum gel. Takip et beni. Gel. Heh. Kankam sen şu motoru koy, ben denize bakacağım. Kız falan var. Çalmasınlar diye. Gelsene oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Gel. Ya bu oyunda ben... Kanka gel ya. Takip et beni. Et beni takip. Korumalarım gel buraya. Buraya gel. O gelmeyi düşünüyor mu? Çakayım sana bir tane. Neyse bir yemek yiyelim ya. Şurada yemekçi varmış. Karnımızı doyuralım. Abi bana bir tane oradan şey ver. Neydi onun adı? Her neyse işte. Cheeseburger. Cheeseburger mi vardı artık? Sosis burger mi vardı? Ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Şuraya oturalım, manzara izleyelim. Oo, oltayla balık tutalım. Daha mantıklı. Biraz dinlenelim ya. Çılgın bir şey yapacağım. Onu bekliyorum. Oturamadım. <laughs> Ters otur. Heh.
O karşıda dolunay var. Manzarayı izliyoruz. Çılgınlığa hazır mıyız? Aralarım. Deniz sesi çok güzel lan. Oyunda bile deniz sesi çok güzel. Bu soğukta <laughs> denize atlayacağım. Çılgınlık. Oy, rahatladım lan. Ulan donuyorum ne rahatladım. Şimdi 100 100 bitmez. Biraz da derinlere gidelim bakalım ne var. Vay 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 vay. Kaplumbağa falan varmış. Çık yukarı çık lan, boğulacağız lan, boğulacağız lan. Çık lan çık çık. <laughs> Oy. Oy. Yüzmek gibi bir şey yok be. İyi gelmiştir ha. Evde şortum yok biliyorsunuz mu? O yüzden eşofmanla gidiyorum. <laughs> Terlikle girdim. <laughs> Çılgın. Biraz daha alalım bakayım. Mega çılgın, ultra çılgın. İlk defa seri boyunca denizde yüzüyoruz lan. La işte motor gitmemiştir ha. Hemen geliyorum. Oy. Oy kara çıktı en sonunda ya. Ulan bu nedir ya? Ulan böyle işim ben neyse. Yukarı çıkalım hemen. Motorumuz inşallah çalınmamıştır yoksa söverim. Gelirim. Evet kalırım. Kardeşliklerim. Rahatlıkla söyleyebilirim ki büyük ihtimal o motora kaybolmuştur ama yine de bakalım. Bu görev elemanlara gittiyse motora gitmiştir ama. Bakıyorum. <coughs> Ben niye araba aldım lan? <laughs> Adamın birinden aldım. Neyse bundan sonra yapacak bir şey yok. Motoru kaybolmuştur. Adamın birinden ödünç aldım. <laughs> Geri verir miyim? Modifiye çekersen vermem. Ne olmuş lan orada? He. Araba patlamış lan durup dururken. Bayağı ben patlatmadım ha. Enteresan olaylar GTA San Andreas'te. Gitti güzelim motor. Artık ne yaparız bilmiyorum. Şuraya dönelim. Bu kadar deniz sevdası iyiydi ya. Deniz iyiydi. Seyredik. Ama yeter ya. Bir çözüm bulmamız lazım bu Diyarbakır Metin hayatına. Yani birinden ödünç aldım. Yaptırmaya kalksak 100 dolar gidecek cebimizden. Bedavaya almışken. Gider be yoluna. Bizim hayatımız gibi be. <laughs> Diyarbakırlı Metin. Sıkıntı yoktur abi. Hallederik ya. En azından eve gidecek arabamız olmuştur.
Bu arada ustalaşmışımdır. İyi araba sürüyorum.
I'm fenced to nut up on this fool.
Ama ben motor sevdalısıyım. Motor alacağım. Yine motor alacağım. Motorun en güzelini alacağım. Şuradan gidelim. Bu arabayı satacağım beyler. Anlaşma yaparım. Hatta belki... Aha motor. Gel kanka anlaşma yapalım. Arabayı al, motor al. <laughs> Neyse hadi eve gidelim. Bu kadar şey yeter. Oo. Kardeşim ben polis ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Param gitmesin yoksa gerçekten fakir olacak. Şimdilik aldım. Bu arabayı satmayı düşünüyorum. Belki bir sonraki bölümde bu arabayı birine satarız. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Diyarbakır'da biraz kaslar erimiş ya. Neyse. Bay bay.